Taksim Stadında yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz yirmi dörtte Beşiktaş'ın iki ila sıfırlık galibiyetiyle başlayan rekabette, geride kalan üç yüz elli sekiz maçın yüz yirmi sekizini sarı kırmızılılar, yüz on altısını ise siyah beyazlılar kazandı. Rakiplerin yüz on dört karşılaşması ise beraberlikle sonuçlandı. Taraflar arasındaki tarihi rekabette Galatasaray'ın attığı dört yüz doksan dokuz gole, Beşiktaş dört yüz yetmiş iki golle karşılık verdi. Ligde Galatasaray üstün. Galatasaray ile Beşiktaş arasında ligde yapılan yüz otuz dört karşılaşmada sarı kırmızılı takımın üstünlüğü bulunuyor. İki takımın Süper Lig'de karşı karşıya geldiği müsabakalarda Galatasaray elli bir, Beşiktaş ise kırk kez sahadan galibiyetle ayrıldı. Taraflar kırk üç müsabakada eşitliği bozamazken, sarı kırmızılılar yüz altmış beş, siyah beyazlılar ise yüz kırk üç kez fileleri havalandırdı. R A M S Park'taki maçlar Galatasaray, iki bin on birde açılan Ali Sami Yen Spor Kompleksi R A M S Park'ta rakibine kurduğu üstünlükle dikkati çekiyor. Seyrantepe'de Beşiktaş'ı on beş kez ağırlayan Sarı Kırmızılılar, on bir galibiyet, ikişer beraberlik ve yenilgi yaşadı. Galatasaray, söz konusu maçlarda attığı yirmi beş gole karşılık, kalesindeki on bir gole engel olamadı. Galatasaray, sahasında sekiz maçtır Beşiktaş'a kaybetmiyor. Sarı Kırmızılı ekip, iç sahada Beşiktaş ile yaptığı son sekiz müsabakada mağlubiyet yüzü görmedi. Galatasaray, taraftarı önündeki son sekiz derbide yedi galibiyet, bir beraberlik elde etti. Sarı Kırmızılılar, son beş iç saha maçında Beşiktaş'ı mağlup etmeyi başardı. Cimbom rakibiyle sahasında yaptığı son sekiz maçta on beş gol atıp, beş gol yedi. Sarı Kırmızılı ekip Beşiktaş'a karşı iç sahadaki en son yenilgisini iki bin on altı ila iki bin on yedi sezonunda Anderson Talisca'nın attığı golle bir sıfır yenilerek yaşamıştı.